İnsanların sevgiye direnmesine ben şaşıyorum ya. Sevgi dünyadaki en zevkli şeydir. Ahirette de en zevk alınan şeydir. E, hayatın rengi ışığıdır ya. Yani insanın ruhu sevgiyle ferahlar. Sevginin dışında insan ölür ya, kavrulur, mahvolur yani. Zehirdir yani sevgisiz hayat. Israrla sevgisizliği istiyorlar. Darwinizm de dünyayı ahtapot gibi sarıyor. Alimler, hocalar seyrediyorlar. Ya Kur'an'da var diyor. Ya kardeşim deccaliyet Kur'an'da olur mu? Allah deccaliyeti savunur mu ya? Deccaliyet zaten Allah söylüyor diyor. Allah savunuyor diyor. Ya sen binlerce yıldan beri Deccal'i beklemiyordun muydun? Bak dünya tarihinde ilk defa, dünyanın yaratılışından beri ilk defa bütün dünyaya, yani dünyanın yüzde doksan dokuzuna Allah'ı inkar ettiren bir sistem oturdu. Bunun adına deccaliyet deniyor işte. Yani Peygamberimiz Deccal tarif ediyor ki bir tane vasfı var Deccal'in. Bütün dünyayı Allah'ı inkar ettirecek diyor. Yani ezici çoğunluğa, yüzde doksan dokuza. E şu an inkar ettirdi Allah'ı. Allah'ı inkar ediyor insanlar. Darwinizm vesilesiyle. E Deccal gelmiş. O zaman Mehdiyet'in buna karşı tavır aldığında e, görmen gerekir. Yani Deccal varsa Mehdi susmaz. Kafasını ezer onu. İlimle, irfanla. Sen ister kabul et, ister kabul etme. Neden söylüyorum? Haberimiz yoktu dememeleri için. Bak Deccal gelmiş. Alametini söylüyorum. Deccal'in bir tane özelliği vardır. Allah'ı inkar ettirmesidir. Bütün dünyayı Allah'ı inkar ettirmesi. Dünyayı Allah'ı inkar ettirdi. yüzde doksan dokuzunu. Mehdiyet de Deccal'ın bu tahribatını ortadan kaldıran güce denir. Mehdi de çıkmıştır. Ben de sizler de talebesiyiz. Bediüzzaman diyor ki Mehdi ilk geldiğinde diyor, ilk yapacağı şey Darwinizm, materyalizmi yok etmektir diyor. Bütün diğer noktalardan çekilir Mehdi diyor. Her şeyi bırakır, en ivedi, en acil olan Darwinizm, materyalizm bunu ezmek için gayret eder diyor. İlimle, irfanla diyor. Birinci vazifesi budur diyor. İkinci vazifesi, üçüncü vazifesi diye anlatıyor. Biz şu an Mehdi'nin birinci vazifesinde Mehdi'ye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani birinci vazifesinde Mehdi'ye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ankara İlahiyat'a gitmiştik biz. Hocaların hemen hemen hepsi evrimi savunuyor. Hatta evrim var diye kitap hazırlıyorlardı. Ortak hocalar. İlahiyat hocaları bunlar, profesör.
Biz dedik ki ya dedik hiç ara form yok, bundan haberiniz var mı dedik, yani hiç ara fosil yok dedik. Dondu kaldılar ya. O güne kadar onu hiç düşünmemişler. Haberleri bile yok. Ya fosillerin varlığından da haberleri yok. Dedik altı yüz bin, altı yüz milyon fosil var, haberiniz var mı dedik. Onu da bilmiyorlar. Şok oldular yani. Deccal'in zaten silahı bilgisizlik zemininde gelişen bir sistem. Fas, Tunus, Cezayir, Mısır hep Darwinist. Cezayirli öğrenciler üstümüze saldırmıştı Fransa'da. Siz nasıl evrimi reddedersiniz diye. Cezayirli Müslüman öğrenciler. Yani olay çıkartmışlardı ya. Sonra anlattık, ikna ettik, anladılar. Bir dahaki sene gittiğimizde uslu uslu dinlediler. İlk sene olay çıkarttılar. İkinci sene sakin dinlediler.